Göğsünü yumruklayarak yüreğine çıkıştı. Dayan yüreğim, bir vakitler daha da kötüsüne dayanmıştın. Bir insan tek bir işi olunca iyi yapar onu. İşler çoğalınca hiçbirini ün sağlayacak kadar iyi yapamaz. Ama bilirsin ki her işte önemli olan başlangıçtır. Boş bir kafa şeytanın çalışma odasıdır. Başlıca üç çeşit insan vardır deriz. Bilgisever, ünsever ve parasever insan. Değerli insan kendine yeter. Tek başına yaşamanın tadına varabilir. Herkesten daha az arar başkalarına. Yalnızca ölenler savaşın sonunu görebildi. İnsanın kendini fethetmesi zaferlerin en büyüğüdür. Makamını kaybedersen üzülme. Güneş de her sabah doğar ve akşam batar. Hükmetmeyi reddetmenin en ağır cezası kendinizden aşağı olan biri tarafından yönetilmektir. Ne kadar yavaş olursa olsun ilerleme sağlayan bir kişinin şevkini asla kırmayın. Aşk ciddi bir akıl hastalığıdır. Bir adam gücü nasıl kullandığı ile ölçülür. Beden ruhun mezarıdır. Filozofluk bilmek merakından başka bir şey midir? Bilimi gerçekten seven daha ilk yıllarından var gücüyle gerçeğin ardına düşer. İstekleri bilimlere ve onlarla ilgili her şeye çevrilmiş olan yalnız ruhun zevkini arar. Beden zevklerini bir yana bırakır. İnsanlar kötülüğe akın akın gider. Kolay ulaşır ona. Yolu düz, yeri yakındır kötülüğün. İyiliğin önüne ise alın teri koymuş tanrılar. İki şey var ki iş gören insanı işe yaramaz hale getirir. Bunlar zenginlik, yoksulluk. Aşkın dokunuşu ile herkes şaire dönüşür. Cehalet tüm bilgeliklerin kökü ve gövdesidir. Kimseye kendinizi sevdirmeye kalkmayın. Yapılması gereken tek şey sadece kendinizi sevilmeye bırakmaktır.
Dost hem iyi görünen hem de iyi olan insandır. Kötülüklerin ilki ve en büyüğü haksızlıkların cezasız kalmasıdır. Küçük şeylere gereğinden çok önem verenler, elinden büyük iş gelmeyenlerdir. Gözlemle, dinle, sus, az yargıla, çok sor. Cehaletten daha büyük bir kötülük yoktur. Edebini kaybeden kimse kötülükten zevk alır. Doğruluk herkese borçlu olduğumuz şeyi ödemektir. Bilirken susmak, bilmezken söylemek kadar kötüdür. Cesaret, tehlike karşısında akıl ve zekanın kullanılmasıdır. Felsefe, doğru bulma yolunda düşünsel bir çalışmadır. Görünen değişiyor, görünmeyen değişmiyor. İyi bir karar bilgiye dayanır, rakamlara değil. Bir körün doğru yolu bulmasıyla doğru bir şeyi anlamadan doğru diyen arasında bir fark var mıdır? Ne olursan ol, nefsinin öğretmeni, vicdanının öğrencisi ol. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayattaki gerçek trajedi yetişkinlerin aydınlıktan korkmasıdır. İnsan kafa eğitiminden beden eğitiminden daha çok yılar. Çünkü bu çalışmada kafa yalnızdır. Beden onun çabasına katılmaz. Kendini iyi bir insan olarak yetiştirmek isteyen güzeli arar, güzeli över, ondan hoşlanır ve onunla beslenir. Kendini bilmek, ruhunu bilmektir. Kendini yönetirsen, dünyayı yönetecek gücü bulabilirsin. Şerefe, paraya düşkün olmak ayıptır. Bilmiyor musun bunu? Mutluluk bilgi ile kazanılır. Terbiyenin gayesi, insanlarda bulunan kabiliyetleri geliştirmektir. İnsan davranışları üç temel kaynaktan doğar. Arzu, duygu, bilgi.
Köpekler bir filozofun ruhuna sahiptir. Gövdeyi öldürenlerden değil, ruhu öldürenlerden korkunuz. İnsanlar hakikate değil, hakikat gibi görünen şeylere inanırlar. Her yerde tek bir adalet ilkesi vardır. O da güçlünün çıkarıdır. Bellekten yoksun bir kafayı gerçekten bilimseverler arasına koyamayız. Bizce filozofun sağlam bir belleği olmalı. Akıl noksanlığı iki türlü olur. Biri delilikten, öbürü cahillikten. Kendine hakim olma tuhaf bir deyim değil mi? Kendine hakim olan, kendinin kölesi olmuş olmuyor mu? Kendinin kölesi olan, kendinin efendisi demektir. Aynı adam hem köle oluyor hem efendi. Merak bir filozofun en düşkün olduğu şeydir. Çünkü felsefenin bundan başka bir başlangıcı yoktur. Her zaman düşünceli olun. Çünkü karşılaştığınız herkes, inanın, en az sizin kadar zorlu bir mücadele veriyor. Her insan kendi içinde savaş veriyor ve bir çözüm bekliyor. Denizin tam ortasında bulunan bir balık, yıldızları ve güneşi denizin içinden gördüğü için denizi gökyüzü sanır. İnsana aklı kazandıracak olan şey yalnız ve yalnız edeptir. Düşünen bir insan için dinlemek ve söylemekten daha keyifli bir şey olabilir mi? Çeşitlilik insanın içinde düzensizliğe, bedeninde bozukluğa yol açar. Oysa müzikteki sadelik kişinin içine düzen, idmandaki sadelik ise bedenine sağlık verir. Öleceği için öfkelenen birini gördüğünde onun kesinlikle bedenine aşık biri olduğuna hükmedebilirsin. Bu insan aynı zamanda zenginliğe, makamlara ya da her ikisine birden düşkün olacaktır. Ruhla beden birlikte olduklarında doğa bedene hizmet etmeyi ve yönetilmeyi, ruha ise yönetmeyi ve hükmetmeyi emreder.
Bilge insanlar konuşurlar çünkü söyleyecek bir şeyleri vardır. Aptal insanlar konuşurlar çünkü bir şey söylemek zorundadırlar. Öğrenme, öğrendiğini tutma kolaylığı, yiğitlik, büyüklük filozofun şanındandır. Evet, peki bu değerleri taşıyan bir adam daha çocukluğunda bütün arkadaşlarını aşmaz mı? Hele beden güçleri ruh güçlerine denkse. Sana bir kere ihanet eden birisini asla affetme. Tekrar ihanet edecektir. Hakkında kötü konuştuklarında sanki kimse bunlara inanmayacakmış gibi yaşa. Kusurlarını kabul et. Özgürlüğünün kıymetini bil. Açıklama yapma. Gerektiği zaman reddetmeyi bil. Size sessizlikle cevap verilmişse eğer, bu size cevap verilmediği anlamına gelmez. Cinsel sevgiden daha yaman, daha azgın bir şey yoktur. Kadınların çocuk yapmak için en verimli olduğu yaş, yirmisinden kırkına kadardır. Beden ve kafa en çok bu yaşlarda işler. Konuşma, insanın aklını kullanma sanatıdır.